Şimdi o dediğim hisse ne? Merko arkadaşlar. Merko. Şimdi Merko buralarda destekteydi hatırlıyorsanız. üç liraları falan çok güzeldi. Biz buna zaten hani o zamanlar yükselecek dedik. Şimdi hisse altı lira oldu. Dirence geldi. Şimdi diyorlar ki hisse için. Yok gıda krizidir de yok bilmem nedir de hisse uçacak kaçacak bilmem ne. Ya hisse zaten uçtu kaçtı. iki, yüzde yüz yaptı arkadaşlar. Dikkatli olun bakın. yüzde seksen yapmış zaten. Daha yeni yeni. Bunun üstüne haber yapıyorlar. Bunun üstüne şey yapıyorlar. Primli hisseleri size aldırtmaya çalışıyorlar gibi geldi bana. Ama halbuki biz bu hisseye, bu hisse ne zaman yükselişe geçti? yirmi yedi Haziran'da yükselişe geçmiş. Değil mi? yirmi yedi Haziran'da atağı yapmış. Ee, biz Merko'ya bakın hatırlıyorsanız yirmi üç Aralık'ta bakın yirmi üç Aralık ee, geçen senenin sonu. Yani bundan altı yedi ay önce dedik ki zaten üç lira iki buçuğa gelecek dedik değil mi? İşte oralardan alan para kazandı. Geldi mi? Geldi. üç liradan işte oralardan biraz altına kaydı herhalde. İşte buradan alan kazanır. Ama şu anda altı liraya gitmiş hisse. Düzeltmeye dikkat edin. Anlatabiliyor muyum? Bakın biz önceden bak yirmi altı Haziran'da söyledik. Bunun üç lira iki buçuk lira. O zamanlardan söyledik. Yani toplamak lazımdı. Biz bunu önceden söyledik. Şimdi benim burada asıl söylemek istediğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kimseyi kötülemek değil. Ki bana ne, kim ne yaparsa yapsın. Ben sizi düşündüğüm için söylüyorum. Bunu bu zamanında üç liradan iki buçuk liradan alan aldı. Şimdi tuttu altı liraya gitti. Diyeceksin ki kardeşim sen ne mal okuyorsun, ne, ne okuyorsun diyeceksin. Bu üç liradan gitmiş hisse. Niye zamanında söylemedin diyeceksin. yüzde yüz yapmış hisse, yüzde seksen yapmış. Evet, dikkatli olun çünkü üstü direnç. altı lirası direnç. Ha, zarar edersiniz bilmem ne. Yani anlatabiliyor muyum? Tutar bunu tekrar aşağı getirebilirler. Tekrar aşağı getirebilirler. Dikkatli olun. Çünkü bunun trendi şu anda üç lirayla altı lira bandında. dört lirası da güzel destek olmuş. Merko'ya da bir bakalım. Zaten en son çalışmada kaça gidecek demiştik. Onu da söylemiştik hatta. Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Evet, yükselince size şey yapıyorlar. Yani onlar da zaten bilmediği için işi zamanında söyleyemiyorlar. Yükseldiği zaman ya yok şu al verdi, yok şu sat verdi deyip size şey yapıyorlar. Bakın Merko'nun beş lira ve yedi buçuk lirası varmış. altı lirada da bir direnci var şu anda gözüküyor. Bir bakacağız yine de. Bunu önceden söylemiştik. beş liranın altındayken söylemiştik. Bakın beş lira direnci var. beşe gidecek. Kırması halinde yedi buçuğa gidecek. Onu da yeni söyledik. Onu on Eylül'de söyledik.
Ee, yani biz öncesinden söylüyoruz da sonradan söyleyenlere diyorum ben. Sonradan primli yerlerden size hisseyi aldıranlara, belki de şey de olabilir yani tahtacının adamı da olabilir böyle yapanlar. Yani birisi para veriyordur. Bana teklif ediyorlar, ben kabul etmiyorum. Bizim hissemizi öv, bizim firmamızı öv. Yani yapan var arkadaşlar. Bunlar kabul ediyor muhtemelen para için takipçisini şey önemsemiyor yani paraya önem veriyor. Olabilir. Olabilir. Çok var. O yüzden e, dikkatli olun e, diyorum. Ben Allah rızası için anlatıyorum bunları arkadaşlar. Allah rızası için anlatıyorum. E, çünkü ne zaman iyilik yaptıysam hep karşılığını aldım ben. Allah'a şükür çok da dua aldım. O yüzden anlatmak ya içimde sıkıntı oluyor anlatmazsam. Zoruma da gidiyor. Kimse de şey değil ki yani affedersin. Saf değil. Kimi kandırıyorsun yani? Şimdi e, arkadaşlar hemen Merko'ya bir dolar bazında bakayım. Merko'nun çalışması devam ediyor. Performansı güzel. Yükselişi devam edecek. Ama önceden alanlara diyorum. Yani şimdi yeni alanlar o zaman alacaktınız. Ben her zaman diyorum farkındaysanız önceden alanlar. Çünkü geç kalmışsın yani zamanında alacaksın. Sen şimdi buradan alırsın, bu bir düzeltme yapar. Sıkıntı çıkartabilir. Bak orada ok gördün mü? Yukarı doğru çizmişiz. Yaparsa düzeltme yapar, yönü yukarı demiştik. En son yayında da söylemiştik. Şimdi e, arkadaşlar üstü direnç e, kırarsa üste gidebileceği hala seviyesi var. Burada da çizmişiz zaten. E, performansı da iyi gözüküyor. Performansını kötü görmedim. Hala biraz daha yükseltecekler. Bu zaten şey bir hisse. Ucuz bir hisseydi. Yükselebilir. Normal. Bu yükselmesi normal. Haberle filan işi yok. Ucuzdu hisse. Piyasa altındaydı. Bakın şurası piyasa trendi. Bakın şurası olması gereken piyasası arkadaşlar. Burası da piyasanın altı. Manipüle yani. Manipüle yediği yer. E, dolayısıyla bunun buraya girmesi lazım arkadaşlar. Yani bunun için bir haber olmasına da gerek yok. Hisse zaten piyasa ederinin altında işlem görüyordu. Ya biz burada teknik analiz yaparken zaten bunlara bakıyoruz arkadaşlar. Piyasanın altında mı üstünde mi? Piyasanın altındakileri tercih ediyoruz. Şimdi Merko'yu ben kötülemedim. Bunu yapanları kötüledim. Çünkü Merko'nun üste gidebileceği hala seviyesi var. Onu söyleyeyim. Ama düzeltme falan yaptırabilirler. Ani falan zarar edersiniz. Bir şey diyemem. Çünkü zamanında üç liradan iki buçuk liradan almayanı dövüyorlardı hisseyi. <laughs> Oyalandı da yani buralarda. Almayanı vallahi dövüyorlardı. O zaman da hisseyi kötülüyorlardı. Şimdi de tam tersi konuşuyorlar. Yükselişe geçti ya. Azıcık kafayı yukarı kaldırdı. Şimdi olumlu konuşmaya başlayanlar var.
Evet. Şimdi arkadaşlar hemen üstü direnç dediğim gibi altı lira sanırım orası. Hemen ölçeyim. Evet, yüzde iki, yüzde üç üstü direnç. Dikkat edin, düzeltme yapma ihtimali var. Tekrar aşağı gösterme ihtimalleri var. Yani yeni alacaksanız da düzeltme yaparsa o zaman değerlendirirsiniz bence. Ee, önceden alanlar da stop loss'uyla bekleyebilir arkadaşlar. Çünkü hissenin hala potansiyeli var. yüzde otuz var yani. Yani var çünkü hissenin trendi bu. Olması gereken, girmesi gereken bir bandı olması lazım. Orası da burası. Ee, var. Hala yüzde otuzu var. Ee, hatta hatta isterlerse şuraya da gidermiş arkadaşlar. yüzde elli daha da yapabilirmiş yani. Burada grafik söylüyor zaten. Diyor ki bak diyor burada trendi var diyor. Olması gereken trendi bu. Altındaydı diyor. Şimdi trende sokmaya çalışıyorlar diyor. Olması gereken piyasa seviyesine gelecek diyor. Merko'nun performansı da iyi görünüyor. Arkadaşlar altıya dikkat ediyoruz. yüzde yirmi beş hatta. yüzde yirmi beş, yüzde elli. Yazalım. Evet. Hemen üstü direnç şurası. altı lira. Yazalım. Şu beş lirayı silelim. beş lira destek olmuştur zaten artık. altı lirası var. yedi buçuk lirası var. yedi buçuk o yazdık zaten. Bir de yüzde elli arkadaşlar. Muhtemelen on lira. dokuz buçuk lira gözüküyor. dokuz lira gözüküyor. dokuz yazalım sonra. Belki endeksi olur. on lira da olur ama dokuz on diyelim mi? E, yedi buçuktan sonra dikkat edersiniz. Stop loss da beklersiniz arkadaşlar. Ama dokuz on liraya potansiyel var yani. Trend o. Trendin en iyi yerine götürmek isteyebilirler. Aşağıda nasıl en kötü yerine getiriyorlar. Yukarıda da en iyi yerlere götürmek isteyebilirler. E, patron hissesi bunlar o yüzden. Adamlar istediği gibi piyasanın altına da getiriyor. Piyasanın üstüne de çıkartıyor yani. O üstüne çıkan çok giden hisseler var ya. Hani diyorsunuz ya hocam tavan tavan gidiyor. Arkadaşlar onu bilerek yapıyorlar. Yani speküle ediyorlar. Onlar da e, bu spekülatörlerin parmağı var yani. Yoksa o hisseler küçük yatırımcı şeyle gitmiyor yani. Adamlar götürüyor. Onu haber yapıyor. Pof pofluyor işte. Reklamını yapıyor. Biraz da kendisi de alıyor tabii. Destek atıyor hisseye. Götürüyor götürmek istediği yere. Şimdi e, Merko'nun durumu bu. Aşağıda düzeltme yaparsa arkadaşlar kayabileceği seviyeleri gerçi şimdi onu şu anda e, bir destek verebilirim de. Çünkü üst banda girdiği zaman onun destekleri yükselebilir. Şimdilik destek vermek gerekirse hani yukarıdan bahsettik. Arkadaşlar en yakın desteği beş lira. İşte az önce silmiştik. Orası güzel destek olmuş. beş liraya yazalım.
dört lira ve üç buçuğu var yine yani aşağıda kayabileceği. Şu anda arkadaşlar yükselişi devam ediyor. Evet, biz bunu yeni söylemedik. Önceden söyledik. Zaten üç, iki buçuk üç liraları kötü seviyesiydi. Oralardan da bahsettik. Beklersiniz dedik. Yükselecek dedik. Evet. Ne zaman söyledik? Geçen sene bile söyledik. Geçen senenin sonunda söyledik. Yani oraya düşecekti zaten. O zaman yüksekti. Oralardan e, ucuz yerlerinden almak lazım dedik. Evet. Geçelim arkadaşlar Merko'ya. Dikkatli olun, olur mu? Çok üçkağıtçı var piyasada.